Arkadaşlar bugün Red Dead Redemption iki Online'da başlangıç rehberi videosu çekeceğiz. Videomu, ilk videomu çok beğenmiştiniz. Yaklaşık bir haftada bin gibi bir izlenmeye ulaştı. Vallahi ben bu kadar izleneceğini düşünmüyordum. Belki de siz bu videoyu yaklaşık ben bu videoyu attıktan bir sene sonra bile izliyor olabilirsiniz. Vallahi şu an bilmiyorum ne kadar izlenme alacağımı. Ee, hepinize çok, çok, amına koyayım. Çok teşekkür ederim. Vallahi bu videonun yaklaşık dördüncü denemesini çekiyorum. Bak ilkinde ses kaydı almadı. İkincide ben kötüydüm. Üçüncüde yine ses kaydı almadı. Umarım şimdi alıyordur. Alıyorsa da izlersiniz. İlk kez böyle bir ekran, e, pardon. İlk kez böyle bir havada böyle bir video çekiyorum. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıç rehberi videomda da anlattığım gibi e, pek öyle bir anlatacak bir şey kalmamıştı bildiğiniz gibi. Şimdi sizlere kamptan da bahsettim. Kamptan, kamptan da anlatmayacağım. Şimdi sizlere diye, diğer genel konulardan bahsedeceğim. Şimdi oyunu size başladığınızda ilk diyor ki, her videomda söylüyorum zaten. Kardeşim ben seni Blackwater'da salıyorum. Sen artık ne yaparsan yap diyor. Biz de oyunu dinleyerek her bütün, bütün boklara girerek oyunun bize dediği şeyleri yapıyoruz. Haritadaki şu işaretleri de anlatacağım biraz kısa bir şekilde. O zaman şimdi Blackwater'a gidelim. Hatta önce Rig Station'a gidelim. Ee, Rig Station'da sizlere en, en karlı şeylerden falan bahsedeceğim. Biraz e, şeyden bahsedeceğim. Bu at cidden alabilirsiniz. Bu at ama çok ürkek. Maalesef biraz ürkek. Ata gel diyorum, kaçıyor resmen. O derece ürkek bir hayvan kendisi. Neyse, umarım ses kaydı oluyordur. Umarım e, güzel olur video. Elimden geldiği kadar her gün video çekiyorum arkadaşlar YouTube'a. Derslerden zaman bulabildiğim kadar. Son zamanlarda videolar güzel bir izlenme sayısına, güzel bir abone sayısına ulaşıyor. Yaklaşık sayfayı yeniliyorum, abone geliyor yani, o derece iyi yani şu an. Umarım e, nazar değmez, umarım artışımız devam eder diyerekten videoya devam edelim. Evet, şimdi sizlere şu şeyden bahsedeyim. Haritada arkadaşlar <clears throat> oğlum oyundan açacak gibi ha. Bak şu işaret, bu e, bu işarete gelince arkadaşlar burada sizlere yabancıların görevi oluyor. Bu görevleri yaparak biraz para kazanabilirsiniz ama biraz, çok fazla kazanamazsınız. Mesela dayı bana diyor ki e, benim vagonumu taşı, ben senin şeref seviyeni arttırayım falan, güzel para vereyim diyor. Ama güzel paradan kastı on beş dolar falan. Yani az para. İstiyorsanız yapın ama bana kalırsa yapmayın. Benim taktiklerimi yaparak daha güzel bir şekilde kazanabilirsiniz. Posaplara girin, posaplardan güzel bir şekilde kazanın. Şimdi önceki videomda anlatmıştım. Ee, bu bounty'ler için. Şurada reward dolar işareti en yüksek olursa hangisi ise gidin onu yapın demiştim. Şimdi sizlere biraz post office'ten bahsedeyim. Post office nedir? Ne işe yarar ondan da bahsedeyim.
Haritada arkadaşlar böyle bir tane Gmail, bir tane böyle işaret var. Buradan arkadaşlar bounty yatırıp e, oyunun size gönderdiği eşyaları toplayabiliyorsunuz. Mesela bakalım oyun bize ne yollamış. Mesela e, önceki üç <laughs> tane videomda Treasure Map yollamıştı. Onları buradan almıştım. Her on seviyede bir Treasure Map veriyor diye aklımda kalmış. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum doğru mudur değil midir diye. Umarım doğrudur. Yanlış bilgi vermek de istemiyorum sizlere. Yalnız bu binanın da yapısı çok güzel. Aşırı beğendim bu binanın yapısını. Dayı bir dur ya. E, at rehberi bir tane daha video düşünüyorum. Onu haberiniz olsun. İstiyorsanız yapabilirim. E, biraz da şu işaretlerden bahsedeyim. Mesela bu gaz. Bu dayı size e, siz bu dayıya pardon şey götürüyorsunuz. E, öyle legendary geyikler falan böyle şeyleri götürüyorsunuz. Bu dayı da size kıyafet yapıyor. Şu işaretten naturalistler için arkadaşlar Herit. Buradan naturalisti açabiliyorsunuz falan filan, öyle şeyler mevcut. Şimdi de diğer şeylerden de bahsedeyim. E, onlara göstermemiştim size. Selam geyikçik. Avlanmayı falan da öğretmiştim. Avlarınızı kesinlikle ok ve e, sniper tüfeğiyle öldürün. Bu şekilde daha fazla e, derisine zarar vermeden yakalarsınız, satarsınız. Trader'ınız olmasa bile güzel bir şekilde satabilirsiniz. Evet yavruma bak be. Oyundan atacak gibi böyle bir davranışı var oyunun. Böyle arada bir donup donup geliyor. Umarım oyundan atmaz. Bak gördünüz mü? Siz görmüşsünüzdür herhalde. Her an böyle oyundan atacak gibi internetin böyle. Abi çok kötü ya, bak internet çok kötü şu an. Her neyse ben size şu şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Şu haritada gördüğünüz bu işarette fast travel. E, atıyorum ben Blackwater'dan Saint Denis'e ya da diğer şehirlere ışınlanabiliyorum. Bu çok iyi bir özellik. E, şunları da anlatmıştım zaten. Buradan atlarınızın bakımını falan yapabiliyorsunuz. At, at al sat. Buradan e, kıyafet falan filan. Burada fotoğraf çektiriyorsunuz. Öyle değişik şeyler. Poker moker. Şimdi size Butcher'dan şeyleri bir göstereyim. E, kasapta arkadaşlar e, yakaladığınız hayvanların derisini falan, derisini satabiliyor musunuz? Satıyor, satıyorsun. Derisini olsun, eti olsun, onları satarak paranızı kazanabiliyorsunuz. Ben de şu an gerçi et kalmamış. Ama bir alalım bakalım dayıda neler varmış dayımızda. Dayıda şu an ee, ne varmış? Domuz eti meti var. Oğlum iki yüz yirmi dolar ben sana vereceğim. Dayı bir git işine ya. iki yüz yirmi dolar ete ben vermem. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Ee, çok güzel video olduğuna inanıyorum. Çünkü dört tane deneme çektim. Umarım like atarsınız. Vallahi çok emek veriyorum videoları yaparken. Selam işçi. Sana da selam. Sana da selam. Sana hiç selam değil. Sana da selam.
Böyle bir psikopatız biz de. Aa bak vurduğumuz adam kaçıyor. Tak. Vuramadım. Aa shit. Ben seni vururum ki ama. Böyle biraz psikopatlık var. Gelin ulan. Böyle bir deliyiz. Ha şu bir de bounty'leri de göstereyim. Bakın şu an e, bounty bir on beş diyor. Bounty'niz ne kadar artarsa siz o kadar e, arıyorlar. O adam öldü zaten. E, ulan vur şunu artık yeter. Her geldiğimizi gördüğümüzü tek atıyoruz. Biz de böyle bir manyağız. Sen bana camın içinden mi ateş ediyorsun? Vallahi kardeşim helal olsun. Ha bu arada o bounty'leri e, post office'in içinden yatırabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Ben buradayım oğlum. Niye arkaya bakıyorsun? Evet neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla Red Dead Redemption iki Online istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.